Evden, oturduğun yerden, bilgisayarından ya da telefonundan günlük 700 liraya yakın para kazanıyorum diyorum. Kimse inanmıyor. Bak burada sana videosunu çekiyorum. Sistem 2018'den beri var. 2025 yılına geldik. Bir günde 700 lira. Asgari ücretin günlüğü zaten 730 lira. Hani bir asgari ücret para kazanıyorum ve bunu sadece bu sistemde 20 dakikada yapıyorum. Yani günde bir günde 20 dakika bakmam yeterli oluyor da maksimum yani. Abi herkes kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Burada RollerCoin oyununu oynuyoruz ve videolarını çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince size kanıtlamaya çalışıyorum. Hemen şuradan geleyim cüzdan kısmına. Geldiğimde bak Solana kazımı yapıyorum coin olarak. Geldiğim zaman bak burada görüyorsun 06 06 06 06 diye. Hatta şöyle Türkçe'ye çevireyim daha kolay olsun sizin için de benim için de. 21 Ekim'de, 14 Ekim'de, 6 Ekim'de, 27 Eylül, 15 Eylül, 4 Eylül. Yani içeride kullandıklarım dışında 06 06 çekmişim. Bu 06 Solana şu anda 5000 lira yapıyor her biri. 5, 10, 15, 20, 25, 30 lira. 2 ay olmadı daha 30 lira çektim. Ayda 40 bin, 2 ayda 40 bin lira para çektim, çekeceğim neredeyse. Yani sistem bu şekilde. Sistemin mantığı ne? Gerçek kripto para madencilik ama kripto madencilik sisteminin simülasyon hali. Burada içeride makinelerimiz var. Bu makineler oyun içerisindeki paralarla alınabiliyor. Gerçek parayla da alınabiliyor ama bizim olayımız yatırımsız bir şekilde ilerlemek. Güzel tarafı ne? Belli bir güce geldikten sonra artık uğraşmasanız bile belli bir kazanç sağlıyorsunuz. Yani ben bu ekrana bir hafta bakmayayım neredeyse. Hani 3-4 gün hiç bakmayayım. Mesela 3-4 gün sonunda girip kazancımı çekebiliyorum. Yani uğraşmama gerek yok. Tabii gelişebilmek istiyorsan ayrı. Nedir mantığı? Makinelerin her birini buraya koyuyorsun. Raflara her birinin bir gücü var, bonusu var. Ne kadar güçlü makineleri doldurursan burayı total gücün o kadar artıyor. Total gücün arttıkça da ben Solana kazıyorum. Hemen göstereyim. Burada blok ödülü olarak belli bir coin dağıtıyor. Bu coin'in işte senin gücüne orantılı bir şekilde kazancını her 10 dakikada bir sana veriyor. Güzel tarafı telefonun ya da bilgisayarın sistem uygulama açık olmasına gerek yok. Tarayıcıdan oynuyoruz bu oyunu zaten. Yani Chrome'dan, işte Opera'dan, Safari'den girip de oynadığımız bir oyun. Açık olmasına gerek yok. Telefonun şarjı bitmiş olsun, kapanmış olsun hiçbir önemi yok. 10 dakikada bir ödül sana yatıyor. Sadece günde bir 15-20 dakika ayırsan yeterli oluyor sana. İlk girdiğimiz zaman öncelikle sizin için bomboş bir ekran sizi karşılayacak. Girdiğiniz zaman yapmanız gereken ilk görevlerden biri şuradaki daily, yani günlük görevler kısmındaki görevlerden yapabildiğinizi yapmanız. Burada diyor ki 20 tane oyun oyna diyor. Mesela 0.02 task diyor, 0.2 task diyor. Zaten bunlar şu üçü zaten bir görev sayılıyor. Birini yaptım mı hepsi oluyor zaten. 20 tane oyun oyna. Hatta şu da bir tane sayılıyor.
Onlarla beraber. Bu da bir tane sayılıyor. Yani şurada bir tane anket cevaplasan, yani şurada gelip anket, şu an anket çıkmadı. Örnek veriyorum şuradaki bu oyunlardan birinden örnek veriyorum 0.2 RLT'lik bir görev yaptım mı? O görevlerin hepsi sayılıyor. Onlar sana ekstra para kazandırıyor. Bak burada RLT dediğimiz oyun parası var. RollerCoin token'ı. Roller token. Bu ne oluyor RLT? Oyun içerisine entegre edilmiş bir RLT 1 dolara denk geliyor. Şu anda hiçbir borsada listelenmemiş. 7 yıldır oyun içerisine entegre edilmiş ve oyun içerisindeki satın almalarımızı bununla yapıyoruz. Buraya giriyoruz mesela Marketplace. Burada oyuncuların birbirlerine bir şeyler alıp sattığı bir market kısmı. Burada örnek veriyorum şu makineyi burada 5.78'e bir başka kullanıcı satmış. Yani ben bunu gelip şuradan satın alırsam bunun parası başka bir kullanıcıya gidiyor. Sistemden almıyoruz. RLT olarak. Bunu alırsınız. Makinenizi rafa koyarsınız şu şekilde. Size güç verir. Yarın bir gün işiniz kalmaz. Siz de gelirsiniz markette tekrar satabilirsiniz bunu. Bu şekilde bir düzen. Tabii ki gelip birisi burada misal veriyorum. Bak burada 5'e koyun, 5.70'den koymuşlar. Şu anda bundan bir hafta önce 3.90'a birisi koymuş. Mesela böyle bir fırsat geldi eline. 3.90'dan aldın. 5.78'e sen koydun. Satıldığı zaman bir gün, iki gün, üç gün neyse satıldığı zaman bu aradaki 1.80, 1.8 RLT'yi sen kar yaparsın. Yani parayla para kazanabilirsin. Burada günlük görevlerde az önce dedim ya, günlük ve görevleri yaptıkça haftalık görevlerde onunla bağlantılı bir şekilde gidiyor. İşte günlük 8 görev tamamla, 15 görev tamamla şeklinde. Bunları yaparsan ücretsiz bir şekilde haftada 20-25 RLT, yani 20-25 dolar gibi diyebiliriz ama çekilemez. Bu oyun içerisinde kullanacağımız para birimi. Para kazanabilirsin. Onun dışında anketler bu kısımlardan da bir ayda 20 uğraşırsan, yani biraz anket cevaplayayım işte oyun oynayayım dersen 20-25 RLT de buradan kazanabilirsin. Hemen bir ayda şu parayı, pardon bir haftada bu parayı toparlayabilirsin. Bu parayı toparladıktan sonra market kısmında ister ticaret yaparsın, ister yeni makineler alıp rafına koyarsın, kendini geliştirmeye çalışırsın. Bu senin bileceğin iş. Ama ben bu konuda sana bir kılavuz olmaya çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Telegram grubumuz var. RollerCoin üzerine konuştuğumuz, yani onun üzerine kurulu bir Telegram'ımız var. Şu anda 300 kişi kadar olduk. Hızlı hızla büyüyoruz. Sisteme gelen kişisi gerçekten ciddi bir şekilde artıyor. Gelirseniz orada yardımcı olmaya çalışırız. Dediğim gibi burada çıkar doğrultusunda değil de beraber bir topluluk olarak hareket etmek için istiyorum ben sizden. Gelirseniz beraber ilerleriz. Yani bu oyundan para 7 yıldır kazanılıyor. Hatta ben size şunu da göstereyim. Cüzdanım, Dogecoin, Withdraw, geldim aşağıya. Şuraya Türkçe'ye çevirdim. Ocak 16 2022 yılında bile çekimim vardı. O zamanlar ilk denediğim zaman ilk çekimimi yapmıştım mesela. Ondan sonra bir süre para çektikten sonra kendi hayat şartlarım daha iyi olduğu için buna ara vermiştim ama şu an pişman oldum. Geri geldim. Sıfırdan başladım gibi diyebiliriz. Bu hesabı 6 ayda bu hale getirdim. Yani mümkün olduğunu an ve an sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle profil kısmına gidelim.
Profil stat diyelim. Burada gördüğünüz gibi şuradan hemen bir ayı seçeyim. Ben şuradan pardon. Bir ayı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi bir ay önce 135'mişim. Şimdi 200'üm mesela. Örnek veriyorum. Şurada durmuşum mesela. Yani <coughs> hemen şurada periyodik şey olarak play rank diye bakalım. Aylık bakalım. Bir ay önce 318. sıradaymışım. Şu anda hatta 229'a kadar düşmüşüm bir ara. Yani demeye çalıştım. Gördüğün gibi istenince, yani 7 yıllık sistem olsa bile istenince istediğin gibi yukarı çıkabiliyor musun? Bak burada yeri gelmiş düşmüş gücüm, yeri gelmiş çıkmışım, düşmüş güç çıkmışım. <coughs> O yüzden diyorum. Anlatmaya, yani bu siteyi şu anda teferruat bir şekilde anlatmaya kalksam çok uzun süreceği için ana şeyi özet geçiyorum size. Yani bunun gibi detaylı videolar kanalımda zaten var. Gelmek isterseniz videolarımı izleyebilirsiniz. Kafanıza takılan sorular varsa YouTube'a Telegram linkini tıklayarak gelebilirsiniz. Elimizden gelince yardımcı olmaya çalışırım size. Dediğim gibi yani siz tek istediğim şey, aradan bu videoyu es geçtin diyelim, gittin umursamadın. Aradan bir yıl iki yıl geçtikten sonra tekrar bu tarz bir video karşına çıkıp aa böyle bir site vardı, ben <coughs> pardon gıcık tuttu. Böyle bir site vardı işte ben buna girmedim etmedim deyip de bir iki yıl kaybedip ondan sonra girmenizi istemiyorum. Bu sistemin çok daha devam edeceğini biliyorum. Çünkü bu Ponzi bir sistem değil. Yani ben buna inanıyorum çünkü çok sağlam bir şekilde ilerliyor. Umarım hep beraber kazanırız diye umut ediyorum. Anlatacaklarım bu kadar da kafanıza takılan soru varsa yorumlar yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum hızlı bir şekilde. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.